Sevgili arkadaşlar, şimdi yine kazanım testi, olasılık, e, M E B'in kazanım testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Şöyle bir döndüm baktım da hocamızın güzel yazısı karşısında benim <laughs> çirkin yazım iğrenç görünüyor. Neyse başlayalım. Beşinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki seçeneklerden e, dört torbada bulunan aynı özellikteki topların renkleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre hangi torbadan rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır? Arkadaşlar daha önce bu tarz bir soru geldi sınavlarda. Onun için e, önemli bir soru karakteri. Diyor ki daha fazladır diyor. Şimdi ne yapalım? Torbaları tek tek düşünelim. A torbasında toplam yedi tane top var. dört kırmızı, üç sarıdan toplam yedi top var. Yani yedi toptan kırmızı gelme olasılığı dört. yedide dört. Şimdi geldim B'ye. B'de toplam kaç top var? dört, iki daha altı tane var. Kırmızı gelmesi altıda iki. Yani bir bölü üç. Buraya geldim. C'de toplam top sayısı üç, yedi daha on tane. Kırmızı gelme olasılığı üç tane kırmızı olduğu için onda üç. Denizli'de ise beş kırmızı beş böyle yarı yarıya var bunlar da belli. beş, beş daha on. Kırmızı gelme olasılığı onda beş yani bir bölü iki. Şimdi buraya baktığımda daha fazla dediğine göre yani kesirler olarak en büyük kesir kimse onun gelme olasılığı daha fazla. onda üç, bir bölü iki, bir bölü üç ama burada yedide dört yarısından bile fazla. Onun için A şıkkının gelme olasılığı en yüksek. O daha fazladır. Geldik altı numaralı soruya. Kazanım testinin e, bence en güzel sorusu bu. Değişik bir Türkçesi var ve hemen hemen bir sürü öğrenci bu soruyu bize yönlendirdi, sordu. Bakın yirmi üç kişilik bu sınıftaki öğrencilerin numaraları birden yirmi üçe kadar olan tam sayılardır. birden yirmi üçe kadar dediği zaman yirmi üç alıyor muyum almıyor muyum ve girmiyorum. Çünkü yirmi üç kişi demiş. Almak zorundasın. bir, iki, üç diye yazdım. yirmi üçe kadar numaralı öğrenciler varmış. Sonra ne diyor? Diyor ki tam öğretmen öğrencilerden birine soru sormak için bir rakam söyler. Ve bakın rakam söylüyor, sayı söylemiyor, bir rakam söyler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Numarasının rakamları toplamı öğretmenin söylediği rakam olan öğrencilerden birini rastgele seçer. Buna göre numarası aşağıdaki hangisi olan öğrencinin seçilme olasılığı daha azdır? Şimdi bak bir tane öğrenci var. Numarası yedi. Şimdi diyor ki aşağıdaki hangi öğrenci numarası bu olan öğrencinin seçilme olasılığı daha azdır diyor.
yedi numarası yedi olan öğrencinin başka öğretmen yedi dediğinde bu öğrencinin yanında hangi öğrenci beni de kaldırabilir der sizce? Bakın ben söyleyeyim mesela on altı. Neden? on altı dediğin zaman rakamları toplamı bir altı artıdan bu da yedi oluyor. Öğretmen yedi dediğinde demek ya yedi olabilir. Sadece rakam olarak yedi, yedi numaralı arkadaş olabilir. Ya da on altı numaralı çocuğun rakamları toplamı yedi için o da olabilir. Peki başka ne olabilir? Hadi on altıdan sonra yirmi dört. Ama yirmi dört sayısı yirmi üçe kadar oluyor. iki ile dört toplanınca da altı oluyor ama yirmi dört sayısı yirmi üçün içinde ha yedi, yirmi beş olacak.
Toplam yedi olacaktı hocam. yirmi beş.
Hocam güzel bir müdahaleydi. yirmi beş olacak zaten olmayacak ya. yirmi beş olması lazım. iki artı beşten yedi olması gerekiyor. Bu da olmaz. Dolayısıyla iki tane var. Neymiş? yedi ile on altıymış. Peki geldik buraya. Numarası on dört olan arkadaş için ne söyleyebiliriz? Bakın numarası on dört olan arkadaşın bir artı dört rakamları toplamı beştir. Öğretmen beş dediğinde on dört numaralı arkadaş beni de kaldırabilir diye düşünmeye başlayacak. Bunun bu aynı beş dediği öğretmenin beş dediğinde başka kimler beni kaldırabilir diye der sizce? Numarası beş olan arkadaşlar, numarası on dört olan arkadaşlar, bir de numarası yirmi üç olan arkadaş iki artı üçten beş olduğu için o da beni kaldırabilir diyebilir. Demek ki on dört numarası on dört olan arkadaş öğretmen beş dediğinde bu üç arkadaştan biri kalkabileceğini düşünür. Geldim on beş. Numarası on beş olan arkadaş altı olan arkadaşlar bir de bir ile beşin toplamı altı. O şekilde on beş diye düşünüyoruz. Başka ne var? iki ile dört var. Bu sefer yirmi dördü doğru yerde kullandık. Artı bir, bu da altı. Demek ki ama yirmi dört yine yirmi üçün içinde dahil değil. Onun için onu alamıyoruz. Demek ki on beş numaralı arkadaşın yanına altı numarayla on beş numaralı arkadaşları çağırabilir öğretmen. Geldim buraya. sekiz rakamları toplamı sekiz ya bunun. sekiz ile on yedi. Başka rakamları toplamı sekiz olan sayı, sayılı bir öğrenci var mı? yirmi kaç var? yirmi altı var ama yirmi altı numaralı öğrenci zaten yok. Onun için burada da iki tane var. Şimdi bir kez daha toparlayacak olursak. Numarası yedi olan öğrenci, e, öğretmen yedi dediğinde bu öğrencinin yanında numarası on altı olan öğrenci de e, öğrenciyi de öğretmen kaldırabilir. Onun için bunun gelme olasılığı ikide bir şanstır. Peki numarası on dört olan arkadaş beş, numarası beş olan, numarası on dört olan ve numarası yirmi üç olan üç arkadaştan birini kaldıracak hoca beş dediğinde. O zaman bunun olasılığı kaç? üçte bir.
Geldim Ceyhan'a, numarası on beş olan arkadaş, onun yanında öğretmen altı dediğimde on beş ya da altı numaralı arkadaşın ikisinden biri kalkabileceğinden ikide bir şansta onun gelme olasılığı var. En sonunda numarası on yedi olan arkadaş aynı zamanda numarası sekiz olan arkadaş da öğretmen sekiz dediğinde sekiz numaralı ve on yedi numaralı iki kişiden birini seçebileceği için o da ikide bir şansla gelebilir. Burada daha az gelme olasılığı üçte bir şansla olan Bursa seçeneğidir. Onun için cevap Bursa'dır. Çok Türkçesi zor bir soru. Ee, anlatması da zor. Evet hocam, buyurun, sizi dinliyorum.
Güzel bir sorudan sonra geldik biraz daha e, rahat bir soruya diyelim. E, bakalım Arda yüzeylerinde bir, iki, üç, dört, beş ve altı rakamlarının bulunduğu, Eda ise yüzeylerinde bir, bir, iki, iki, dört ve beş rakamlarının bulunduğu eşit büyüklükteki zarları birer kez atıyor. Buna göre iki atanın kazanacağı yarışmada Eda'nın kazanma olasılığı daha fazladır. Doğru mu bakalım. Ee, ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. İki atanın kazanacağı yarışmada. Şimdi bakalım iki attığında Arda'nın e, kazanma olasılığı altı tane seçeneği var. altıda bir. Ama Eda'nın kazanma olasılığı iki tane ikisi olduğu için altıda ikidir. Yani Eda'nın kazanma olasılığı daha fazladır. Bu doğru. altı atanın kazanacağı bir yarışmada Arda'nın kazanma olasılığı diyor. Arda'da bir tane altı var. Eda'da hiç altı olmadığına göre altıda zaten Eda'nın kazanma şansı yok. Arda'nın kazanma olasılığı kesin olaydır.
Kesin olay. Evet.
Asal sayı atanın kazanacağı bir yarışmada Arda'nın kazanma olasılığı daha fazladır. Bakalım Arda'da kaç tane asal sayı var? Ee, videolardan da hatırlarsınız. Bir asal sayı değildi arkadaşlar. Bunu unutmayın. iki, üç ve beş asal sayılar var. Arda'da üç tane yani. iki, üç ve beş var. Eda'ya bakalım asallar. iki, iki ve beş var Eda'nın asalları. İkisinde de üç tane olduğuna göre Arda ile Eda'nın kazanma olasılıkları eşit olmalı burada. Fazladır diyor. Bu yanlış. O zaman doğru cevap bir ve iki yani A seçeneğidir diyoruz. Geldik sekizinci soruya. Bu da güzel bir soruydu aslında.
Hı hı.
Ee, bir bukette yirmi çiçekten beş tanesi kırmızı, diğerleri sarı ve beyazdır. Kavanozdan rastgele seçilen bir çiçeğin kırmızı olma olasılığı sarı olma olasılığına eşittir demiş. Şimdi beş tane kırmızı çiçeğimiz varmış. Toplamda bu bukette yirmi çiçek var diyor.
Şimdi e, kırmızı olma olasılığı sarı olma olasılığına eşit olduğuna göre o zaman sarı çiçeklerin sayısı da beş olmalı. Çünkü olasılıkları eşit. Bukette toplam yirmi çiçek var diyordu. Geriye ne kaldı? Beyazlar kaldı. O zaman beş ile beşin toplamını yirmiden çıkartırsak beyazların sayısını buluruz. on tane beyaz çiçeğimiz varmış arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır.
Hmm, ne de güzeldir beyaz çiçekler, evet. <laughs> Bir sonraki videoda dokuz numaralı soruyla görüşmek üzere. Haydi hocam.
Hoşça kalın.